Evet. Geldik, ev daracık.
Daracık eve sıkıştık.
Zor hareket ediyoruz.
Aynen.
O mutfakta nasıl yapacağız ben onu düşünüyorum.
Zoru başaracağız Kadir Bey inşallah.
Peki. Nereden başlayacağım?
Önce klozetin suyunu alıp bolca kireç sökücü dökeceğim.
Hemen bardağını al. Onları koy yere. Koy sepeti yere. Al kireç sökücüyü.
Bir de eldiven.
Süreyi başlatıyorum. 3, 2, 1. Yürü. Çabuk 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 hadi. Gir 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 gir. Merhabalar.
Merhaba.
Kusura bakmayın dar bir yer. Daldır kız çabuk bardağı daldır bana ver. Çabuk öbürünü daldır, ben bunu döküyorum. Neymesin yağlı boya efendim? Çabuk. Çabuk, var mı daha?
Var var Kadir Bey, bitmiyor. Ay temizlenecek.
Kız yanlarında bir şey yok, hepsini içine dök.
Oh, ben gelene kadar güzelce arın sen.
Sen gelene kadar var ya o hışır olur zaten. Cırkı çıkar o kireçleri.
İnşallah. Tamam.
Hadi şimdi mutfağa gidiyoruz. Çıkar eldivenleri.
Banyoya giremeyecek. Bir 5 dakikası falan kalırsa banyo kalacak. Çünkü ev çok kirli, aşırı kirli ve çok koku var. Yani o evden çıkacağını hiç zannetmiyorum.
Dün Pınar'ın planlamasına laf söylemişti. Bugün güzel bir planlama yaparsa 1 saat, 1 saat 15 dakikada çıkmasını bekliyorum.
Koş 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 koş.
Haydi Kadir Bey.
Evet, evet şimdi mutfağımızdayız. Planın nedir?
Planım nedir? Önce elimin altını bir toplayacağım. Ayağımın altını toplayacağım.
Çabuk o zaman. Hadi çabuk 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 çabuk. Buranın altı da... Aa, elime bir şey aktı bunun içinden. <laughs> Kısmık gibi bir şey var içinde. Şunu ver dışarı, elime aktı, midem bulandı.
Hadi bakalım Zarife Hanım, sizden güzel bir temizlik bekliyoruz.
Zarife Hanım inşallah güzel bir temizlik yapar ama böyle bir evde de nasıl bir temizlik yapılır gerçekten merak ediyorum.
Temizlik sepetinizi içeriye alın. Lazım olur.
Salonda kettle'lar var, alıyorum dur. Ne? Allah canım, kız ne düşürdün?
Ay su döküldü.
Gözün kör olmasın senin Zarif.
Dış ses bilerek koymuş.
Aa git.
Bilerek koymuş.
Ben niye bilerek koyayım? Kadir koydu Kadir. Onun suçu. Bu koydu bu.
O koymaz, sen koydun.
Vallahi o koydu.
Niye koydunuz Kadir Bey?
Kız ben dökün diye mi koydum? Kenara koydum. Sen nasıl su aldın ki öyle dök?
Oraya koyarsan dökülür tabii. Durduk yere kıza iş çıkardın. Parkeleri de şişireceksin.
Parkeler zaten parkelikten çıkmış da.
Milletin malını kötüleme.
Aa, ah. Paspası verin dışarıdan.
Pas pas.
Pas pas.
Bırak kalsın, bırak. Bırak. Salondan kettle getiriyordum ben, dur. Evde sıcak su yok sayın seyirciler. Bakın kettle'larla su kaynatarak.
Yürü hadi Kadir.
Dur dökülecek. Haşlarsın vallahi makarna gibi, yemin ediyorum.
Fırça alabilir miyim? Örümcek ağlarını alacağım. En azından şunun üstünü. Bir de merdiven istiyorum.
Merdiven hemen geliyor.
Şunları ver. Bırak şu pis şeylerle uğraşmayı sabah sabah.
Örümcekleri alıyorum.
Örümcek alacağım ben şimdi. Şunları götür tak salona.
Kadir, senin uşağın mı var burada?
Al al al.
Götürür müsün diyeceksin.
Götürür müsünüz beyefendi? Sanki Fransız lordu adam beni deli ediyor. Tamam, iki leğen suyumuz hazır.
Ama hepsini temizleyeceğim.
Sepet nerede kız? Sepet nerede?
Sepet burada.
Sepeti çek şu kapının ağzına, yağ sökücüleri içinden al da getir. Ver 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 ver.
Bu merdiveni nasıl açacağım?
Mutfak dolaplarının içleri de çok tozluydu. Onları tek tek indirip tozlarını alıp yağlarını söküp çıkartmasını bekliyorum.
Mutfak cidden çok küçük, hareket alanı dar. Eğer Kadir Bey'le beraber girerse işi çok zor.
Hii!
Ne oldu Zarife Hanım?
Çaktırmayın.
Ne oldu ki?
Ayağımın altına poşet almam lazım.
Niye kendinizi ifşa ediyorsunuz?
Soruyorsunuz ne oldu diye, yalan mı söyleyeyim?
Yalan söyleyeceksiniz tabii.
Aa, çok dürüst bu, hiç sevmem.
Tam doğrucu Davut.
Neyse ben orayı güzelce paklarım şimdi bastığım yerleri.
Tamam, buraya sıktım. Oradan kova ver bana, boş kova ver.
Verir misin?
Boş kova verir misiniz? Öy, öldürecek bu adam bana.
Zarife Hanım, dolabın üstü nasıl?
Şu an burada çok fazla böcek yumurtası mı diyeyim, toz mu diyeyim, onlardan var. Yağ lekesi var, aşırı toz var. Yağ sökücüyü sıkıyorum. Güzelce telleyeceğim.
Ne istiyorsunuz oradan, ben vereyim.
Ben ayağımın altına poşet istiyorum maalesef. Alan dar olduğu için mecburen basıyorum. Ama temizleyeceğim, merak etmeyin.
Mutfak dolapları çok kirli, çok berbat ama onu çok yoracak bir şey değil. Şöyle söyleyeyim, evin içinde tek temizliği gösterebilecek mutfak dolapları.
Mutfakta epey oyalanacağını düşünüyorum. 2-2,5 saatte çıkar diye düşünüyorum.
O yağ sökücünün tekini bana versene şey. Zarife sana zahmet.
Pes yani Kadir. Şunu bir tutamadın.
Elim acıyor, elim. Dün o kadar elim parçalanmış ki elimin ucunu tel tutamıyor vallahi billahi.
İş bilmeyince öyle oluyor tabii. Bak ben yıllardır temizlik yaparım, ellerim sapasağlam.
Sen ve yıllardır temizlik yapmak. Adam program başlayınca yağ sökücüyü tanıdı. Senden bulaşık telini tanıştırdım. Ben burada diyor ki yıllardır temizlik yap.
Biz yağ çözücüyle temizlik yapmazdık. Biz yokluk gördük.
Küllen bakır mı ovuyordunuz evde?
Tabii külle çamaşır yıkadığımız oldu.
Ay kıyamam ben. Acı bademin ortasında.
Yok canım, o zamanlar köyde yaşıyorduk.
Cam tamamıyla yağ, bir de üstüne böcek yumurtaları yapışmış, hepten kötü olmuş.
Sen de kızdan duyduğunu bize satma şimdi.
Aynı mutfağın içindeyiz.
Vallahi hiç abartmaya gerek.
İki adım öteye yumurtlayan böcek buraya mı yumurtlamıyor?
Aynen öyle.
Tamam, buraya yumurtlarlar da oraya niye yumurtluyorlar?
Olabilir, demek ki doğum sancısı burada tuttu, yol aldı bıraktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.